Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES atıyoruz ama PES'te şey oldu. Biraz önce Çetin'le oynuyordum. Ama Çetin gitti şimdi. Yani evlerine döndü ama yani aşağıya indim, 2 gol atmışlar. Yani 2 gol nedir abi? Messi, Messi. Küçük enişte. Ah be. Adamlar 2 gol atmış. Haberim yok ya. Vallahi arkadaşlar haberim yok ya. Buradan dönerse yani çok iyi olur da. Adamlar yani. Demeyeyim ben bir şey ya. Bu ne? Ben de eski değil. Hayır gel buraya. Zıpla. Helal. Helalliksin. Ama değilsin artık. Baskı baskı baskı. Baskı baskı baskı. Helal. Helal helal helal. Helal. Pas pas pas. Pas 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 pas. Pas pas mı? Çok kasıyor. Çok fazla kasıyor. Fazlaca kasıyor. Pas. Allah'ım bu kadar kasmasın. Çok fazla kasıyor. Abi. Ya bu kadar da kasmasın abi ya. Arkadaşlar bence biz yeni tura geçelim. Çünkü böyle olmuyor. Bak bir de Inter Miami'yi almış. Inter Miami Messi ya. Böyle olmuyor yani. Yeni maça geçelim.
More pressure, more release, more relief, more belief. More distance, more reach. The truth is, I don't know, it's so deep. I know nothing. I used to think things were so clear. I was so near to
Yani arkadaşlar Çetin bu arada tekrardan yani Çetin şu an gitti arkadaşlar. Adamda Ronaldinho var.
Ronaldo'yu seçmiştim. Yani Ronaldo'yu almıştım bugün. Arkadaşlar Çetin de tekrardan video ne zaman çekeriz? Nisan'da gelebilir Çetin. Yani Çetin'le maksimum ya yıl başında çekeriz. 2024'ün başında çekeriz. Ya da şeyde çekeriz. Nisan'da çekeriz. Yani Çetin'le videolar o zaman gelebilir. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta ben Brawl Pass alacağım. Onun da videosu gelecek. Hadi başlayalım bakalım. Adamlar beleşçi ya. Ne oldu? Rakip ayarları seçip tamam. Arkadaşlar bu video yani saat bilmiyorum ama yani 23 Temmuz'da gelir. Yani bugün. O vermedin. Vermedin. Ya Casillas açılma, açılma ya. Açılma, açıl diyen mi var sanki sana? Şuradan buraya açılıyorsun. Suç bende değil abicim. Suç Casillas'ta. Arkadaşlar bir de PlayStation'dan PES çekebilirsem, yani network'e bağlarsam atarım. Hayır. Ne oldu? Allah Allah. Ne oldu ya? Herhalde bir saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne oldu? Şu videoda bak, bu videoda bir gol atmak istiyorum. Adam bunun bağlantısı yokmuş.
Hemen maça girelim arkadaşlar. İnternet kötü yani. Ay, kötü değil de çok fazla çekmiyor. Çünkü Allah bilir. <clears throat> Yani öyle. Bugün gelmezse arkadaşlar, çünkü internet yani kötü, yarın net gelecek. Söyleyeyim PES. Gelmiyor ki. İnternet kötü arkadaşlar. O zaman yani yapacak bir şey yok. Adam zaten maçtan çıktı. Bir de internet kötü. Yarın o zaman PES videosu gelecek arkadaşlar. Bu da bir hatırlatma olsun. Görüşürüz. Bay bay.